Evet arkadaşlar, otuz beşinci şey yapmamız. Ee, Umut ne düşünüyorsun?
Sert.
Sert mi?
Yorulduk artık.
<laughs>
Maçlar.
Kaybede kaybede golda kadar düştük ya.
Gir artık beyefendi top. Kanka orada kişi var hiç diyelim önce. Hasan? Ne oldu lan?
Kanka o ne ya?
Kanka orada e, yani fizik yok. Kanka bunlar niye üç kişi burada?
Freestyle reis.
Kanka bunlar izin verir mi kanka? Tiplere baksana. Amına koydum bu soru. Tövbe bismillah tövbe tövbe. Bismillah bismillah bismillah.
Aa gol attım lan. <laughs> Gol attım reis.
Ya oğlum iki puan ne ya?
Tam bir de benimkine bak. otuz bir.
Sen de benimkine bak.
yüz doksan iki eşittir otuz.
Adam bir gol atıyor, yüz elli puan geliyor ya. Benim kadar çok.
Sen at o zaman şimdi.
Atamıyorum ki, benim boostum yok.
Yani arkadaşlar.
Abi gözüm.
Kanka it gibiler baksana şu tiplere. Gir artık bahtımın karve.
Usta olmasınız. Allah. Ah be.
E, defansa kimse yok gene. Yarraydık. Allah.
Alanı seven defansa gelsin kardeşler. Tamam. Evet ve top. Aa! Girmedi lan. Tamam tamam tamam, video çekmemizi istiyorlar. Helal be.
<laughs> Dokunamadım be.
İşte bu. Sonunda adam vuruyoruz.
Adam vuruyoruz. Yok mu bir Valorant'ımız?
Arkadaşlar tövbeliyim ben oyunda. Dünkü vuruştan sonra.
Çünkü o vuruş.
Yani sırf İmise şey yapılmasın diye durdum bir sonra. Yoksa yani direkt Ümit gördü yani.
Gerçi doğru.
Ümit hissetti vuruşu. <laughs> Kafamda patladı mermi.
Oğlum sen cidden o vuruşu nasıl
Ben anladım oğlum. Ben dedim hatta Afki full tit kanka.
<laughs> Afki tilt olmuşsun değil mi cidden?
Ben gördüm nasıl vurdu. Baljet kanka beş kere var. Biri ben.
Ha, gol attım.
Evet arkadaşlar, bu videoyu atacağım. Ölsem de atacağım artık, yeter. Atmazsam neyim? Like, like atın lan, like atın. Bak burada uğraşıyorum ha.
beş like gelirse Afki'nin yüzünü göstereceğiz.
Zaten kamera açık beyefendi yani.
Evet arkadaşlar, Afki'nin yüzünü bir önceki videodan bulabilirsiniz.
Fortnite bizim kanalda her şey gelir. otuz bir bilgi getiririz yani.
Diyor oğlum.
Her oyundan var.
Ya, ya bu çocuk var ya.
Ee,
Kendinizden biraz bahseder misiniz Rahim Bey?
Benim adım
ben kadınların özel bölgesinde bulunuyorum.
Rahim.
Efendim?
Kadınların özel bir bölgesi var, orada bulunuyorum.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Rahim. Adım Rahim.
Ulan manyak mısın ya?
Rahman ve Rahim. Tam reis.
Adım Rahim, soyadım Mangal.
Sever böyle topu.
TikTokçuyum. TikTok çekmeyi çok severim.
Na TikTok izleyen hoştur. Tövbe bismillah.
Bismillah.
Bu video Guinness kitabına girer. Oh, maç kazandık arkadaşlar. Bu video bu
Öyle.
Hadi bir dahaki maça geçelim arkadaşlar.
kadardı. Bir daha maç istemiyorum. Hadi bay bay.
İkinci maçta görüşürüz.
Daha video yapmayacağım, hadi bay.